Günümüz dünyasında girişimci, sorumluluk ve risk alabilen, başarma isteği güçlü, fırsatları ve geleceği sezebilen, değişiklikleri benimseyip şartlara adapte olabilen kişidir. Girişimci yeni düşüncelerin yaratılması, yayılması ve uygulanmasını hızlandırır, ayrıca yeni endüstrilerin doğmasına yol açar. Teknolojileri kullanan sektörlerde verimliliği artırır ve ekonomik büyümeyi hızlandırır. Şimdi kürsüye FAS Geçmiş Dönem Başkanı, Süper Film Ambalaj Genel Müdürü, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Plastik Kauçuk Kompozit Sanayi Meclisi Başkan Yardımcısı Sayın Fahri Özer'i davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle sözlerime siz meslek lisesinde okuyan talebelerin ne kadar şanslı olduğunu söyleyerek başlamak istiyorum. Çünkü Türkiye'nin eğitim sorununun en büyük çözümü meslek liseleri. Biz sanayicilerle beraber oturup konuştuğumuzda şu gündeme geliyor. Sanayici arkadaşlarımız diyorlar ki biz milyon dolarlık makineler alıyoruz. Bu milyon dolarlık makineleri işte bu konuda çok yetkin olmayan mavi yaka işçilere emanet ediyoruz. Bu bizim hiç hoşumuza gitmiyor. Ama orada benim söylediğim şöyle bir cümle var. Siz sanayiciler olarak meslek lisesi mezunlarına daha çok değer verip onlara daha çok ücretle, hatta yeri geldiğinde hak edene mühendisten daha da fazla ücret verdiğiniz takdirde bu sorun hallolacaktır diye buna söylüyorum. O yüzden hepiniz çok şanslısınız. Kıymetinizi bilin. Ayrıyeten PAGEV gibi bir güzide bizim vakfımızın burada destek olması da apayrı bir güzellik. Bizim mesela şu anda Lüleburgaz kasabasında, Lüleburgaz'da yeni bir yatırımımız var. Yaklaşık 100 milyon euroluk bir yatırım. Bu 100 milyon euroluk yatırımla ilgili biz gittik Lüleburgaz'daki meslek lisesiyle oturduk konuştuk. Dedik ki bizim 15-20 tane meslek lisesi mezunu pırıl pırıl gence ihtiyacımız var. Bunları alıp biz yetiştirmek istiyoruz. Şu anda oradan 20 tane talebeyi aldık. Eğitilmek üzere staj döneminde bizim fabrikamızda şu anda mevcutta Gaziantep fabrikamızda yetiştiriyoruz. Ve onlar da inşallah bu yılın sonunda kendi okullarından da mezun olup işlerinin başına geçecekler, başlayacaklar. Dolayısıyla dediğim gibi yani yapmış olduğunuz, okumuş olduğunuz okulun kıymetini bilin ki birazdan da gezeceğiz inşallah. Burada çok fazla olanaklara sahipsiniz. O konuda biz de PAGEV'le konuşup şirket olarak ilave neler yapabiliriz diye bu konuda okulumuza her zaman yardımcı olmak için uğraşacağız. Benim bir kısaca Kariyer hayatımla ilgili bir şeyim var. Bir sunu hazırladım, kısa bir sunu. Onu da size göstermek isterim. Öğrencilik hayatım, evet lütfen geçelim. Burada ben kimya mezunuyum. Ege Üniversitesi'nde kimya okudum. İlk orta ve lise eğitimini Ankara'da yaptıktan sonra İzmir'de Ege Üniversitesi'nde kimya okudum. Bakın laboratuvarda bir yapmış olduğumuz deneyden bir fotoğraf. Biz de sizler gibi gencecik delikanlılardık. Evet, devam edelim, geçelim lütfen. Bu da okuldan kareler. Lütfen devam edelim tekrardan. Evet, okulumuzdaki 1900 tabii 80'li yıllar. Evet. Geçelim lütfen. Evet, bunu da geçelim. Evet. Devam edelim. Okul hayatımdan sonra geçelim lütfen bu slaytı da. Mezun olduk. Mezun olduktan sonra hemen ben koş koş askere gittim bir an evvel o yükümlülüğümü tamamlayayım diye. Geçelim bu slaytı da lütfen. 3 tane evlendim, sonra 3 tane kızım oldu. İkisi bu sene üniversite sınavına girecekler. Bana soruyorlar, baba biz ne okursak çok para kazanırız diye. Ben de onlara şöyle bir cevap veriyorum. Sevdiğiniz işi yaparsanız çok para kazanırsınız. Yeter ki sizler sevdiğiniz işi yapın, sevdiğiniz mesleği yapın. Bu sizler için de geçerli. Evet, bunu da geçelim. Bakın burada 3 tane kızım, tabii bu küçüklükleri büyüdüler şimdi. Devam edelim lütfen. Evet, onlar da sizler gibi Atatürkçü nesiller yetiştiriyoruz. Onlar da inşallah atamızın izinde bu cumhuriyetin ileriye gitmesinde hepsinin değerleri olacaktır. Çalışma hayatıma 1988 yılında bir slide atlatalım. Evet, Manisa'da Planpak Ambalaj firmasında başladım. Bu firma ben başladığımda sadece su basmanı çıkmış tarla arsa halinde bir firmaydı. Firmayı hep beraber kurduk, biz de işi öğrendik. Arkadaşlar aldık, onlara yetiştirdik. 1988'den 1995'e kadar bu şirketin her kademesinde yetiştim. Burada bir tavsiyem, eğer ki imkanınız olursa yeni kurulan bir tesiste, yeni kurulan bir işletmede çalışmaya başlamanız sizlere çok çok büyük katkı sağlayacaktır. 7 sene kadar bu Planpak Ambalaj'da çalıştım. Evet, devam edelim. 95 ile 96 yılında bu sefer İzmir'de 2 yıl boyunca esnek ambalaj sektöründe 25 yıllık çalışması yapan ama esnek ambalaj sektöründe hiçbir çalışması bulunmayan Baran Ambalaj diye bir firmada 2 sene boyunca görev aldım ve orada esnek ambalajın yapılandırılmasına çalıştım. Şu anda da gerek Avrupa'da gerek Türkiye'de bu konuda söz sahibi bir firmadır. Bizden sonra bıraktığımız arkadaşlar da o bayrağı taşımaya devam ettiler. Ondan sonra 96 yılında şu anda mevcutta çalıştığım Genel Müdürlüğü'nün yönetim kurulu üyeliğini yapmış olduğum Süper Film Ambalaj'da 27 yıldır çalışıyorum. Bir şirkette 27 yıldır çalışmak, baktığınız zaman da yeni şu anda CV'lere işe alacağımız insanlara ciddi bir süre. Ama burada niye 27 yıl? İşimi severek yaptığım için, yaptığım işi sevdiğim için 27 yıldır çalışıyorum. Bu dönemde farklı bir takım şeyler çıktı mı, fırsatlar çıktı mı çıktı ama benim için yaptığım iş çok değerliydi. Mücadele ettim. O şirkette müdür olarak başladığım şirkette 27 yılın sonunda yönetim kurulu yerine o şirketin CEO'luğuna kadar yükseldim. Sizlere de inşallah o dirayet gösterirsiniz, devam edersiniz. Tabii o şirkette çalışırken bu içinde bulunduğumuz sektörde, ambalaj sektöründe, plastik ambalaj sektöründe bazı dernek ve kuruluşlarda hep görev aldım. Bunları da lütfen ilerleyelim slaytları. Flexible Ambalaj, Esnek Ambalaj Sanayicileri Derneği'nde 2017-2022 yılları arasında yönetim kurulu başkanlığı yaptım. Tabii tam da pandemiye denk geldi. O konuda çok şey yaptık. Daha sonrasında Ambalaj Sanayicileri Derneği'nde yönetim kurulu üyeliği yaptım. Şu anda da orada denetleme kurulu başkanı olarak devam ediyorum işime. Evet, bugün Yavuz Başkanımla yapmış olduğumuz bir PAGEV Kongresi'ndeki bir şey sağ olsun. Evet, devam edelim lütfen. Evet, aynı zamanda Plastik Meclisi'nde, Kauçuk ve Kompozit Sanayicileri Meclisi'nde başkan yardımcılığı yapıyorum. Geçen hafta bir toplantımız vardı Ankara'da. Gene başarılı bir toplantı gerçekleştirdik. Aynı zamanda da bir de yine Türkiye Odalar Borsa Birliği'ni sonraki slaytta göreceksiniz. Orada da ambalaj meclis üyeliği yapıyorum. Dün de onlarda bir toplantımız vardı. Aslında burada yapmış olduğumuz toplantılar Türkiye Odalar Borsalar Birliği çok ciddi ve çok her türlü imkanı olan bir birlik. Dolayısıyla orada hangi devlet kademesinden ne derdimiz varsa kimi çağırırsak koşa koşa geliyorlar sağ olsunlar. Kendilerine aydınlatıcı bilgiler soruyoruz ve sektörümüz için iyi olan şeyleri, iyi olan konularda, bütün sektörün faydası sağlanacak olan konularda çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Sonraki slaytımız, bunun yanında tabii kuru kuru çalışmak sadece ne sabah Evden işe, işten eve gelip çalışmak olmuyor. Ben geçenlerde 4-5 sene önce bir arkadaş işe aldım. İşe aldığımız arkadaş 70 yaşındaydı. Ben sordum 70 yaşında Sedat abi sen niye çalışıyorsun diye. Fahri Bey dedi hiç benim hobim olmadı dedi. Ben kağıt oynamayı bilmem, balık tutmayı sevmem, işte meyve sebze yetiştirmeyi sevmem. Hiç öyle bir hobilerim olmadı dedi. O yüzden bu çok önemli arkadaşlar. Ne olursa olsun hepinizin bir hobisi olsun. O hobilerinize lütfen zaman ayırın. Bunun ne olduğu çok önemli değil ama bir insanın hobilerinin olması gerekiyor. Benim de hobilerimden bir tanesi, devam edelim lütfen. Motosikletle bir hobim var benim. Motosiklet kullanıyorum aynı zamanda. Motosikletle geziyorum, epey uzak yollarda gidiyorum, geliyorum. Devam edelim lütfen. Evet, bunu da devam edelim yaptığımız seyahatlerden. Bakın burası Mostar Köprüsü. Mostar Köprüsü Bosna Savaşı zamanında maalesef yıkıldı. Osmanlı'nın yadigarıdır Mostar Köprüsü. Ondan sonra da Türkiye'nin örtülü ödeneğiyle Mostar Köprüsü tekrardan imal edildi. Aynı nehre düşen kayalarla ve açılışında Türkiye Cumhuriyeti istedi ki onun açılışında bizim vermiş olduğumuz paralarla orada bir de Türk bayrağı asalım hatırasına diye. O zaman buna müsaade etmediler. Ama biz 40 tane delikanlı gittik. Orada burada görmüş olduğunuz 150 metre boyundaki Türk bayrağımızı gittik orada açtık. Kimse de bir şey diyemedi. Onun dışında tekrardan bir Alp Dağları seyahatim oldu. Ta bakın şeyden çıktık, Gaziantep'ten çıktık. 8500 kilometre, 18 gün boyunca 12 ülkeyi dolaştık, gezdik bütün Alp Dağları'nı. O da hakikaten unutulmayacak bir seyahatti. Sonrasında bir sonraki slaytta da göreceksiniz. Sonrasında da bir Azerbaycan'a kadar gittik, Bakü'ye. İki devlet, tek millet sürüşüydü. Bir sonraki slayta geçelim lütfen. Evet, bu arada da biliyorsunuz gazilerle ilgili her sene bir sürüşümüz oluyor Ankara'da. Orada rehabilitasyon merkezi var. Bu da çok önem verdiğim bir etkinlik. Maalesef Türkiye'nin terörle uğraşma sırasında kolunu kaybetmiş, bacaklarını kaybetmiş gazilerimiz var. Her sene onlarla buluşup onları motosikletlerimize bindirip gezdiriyoruz. Onlar çok mutlu ediyor. Aileyle beraber birlikte hakikaten çok mutlu oluyorlar. Bu da benim için kutsal bir görev. Bir sonraki slayta da bakalım. Bu da Azerbaycan'a gittiğimiz bir şey. Azerbaycan'da bir Otlar Üniversitesi'ne davetli olarak gittik. O da bir güzel bir seyahatti. Evet, devam edelim lütfen. Bu arada bir hobim de sadece motosiklet değil, yemek yapmayı da seviyorum. Biraz da göbeğimden belli olduğu gibi.
Sushi mesela pahalı bir yiyecek ama ben kendim seyrede seyrede yapmayı öğrendim. Çocuklar istedikleri zaman onu yapıyorum. Bu solda gördüğünüzde çok resmi güzel olmasa da o da aslında bir San Sebastian cheesecake yapmaya çalıştım. O da bir fena değildi. Bir sonraki slayta geçelim lütfen. Sizlere ufak tefek tavsiye vermek aslında gençlerin çok hoşuna gitmez ama bu büyükler her şeyi biliyor mu diye. Evet, devam edelim. Mutlaka arkadaşlar bunu söylüyorlardır. İlk defa ben söylüyor değilimdir. Ama en az bir yabancı dilinizin mutlaka olması gerekiyor. Çok da şanslısınız. Şu anda internet ortamında bir sürü olanak var bu konuda. Lütfen bunu ihmal etmeyin. Sizin yaşlarınızda bu çok çok daha kolay öğreniliyor. Stajlarınızda gittiğiniz yerlerde size al şu fotokopiyi çek, git bana çay getir derlerse buna itiraz edin. Siz lütfen oturun o staj yaptığınız yerlerde esas orada yapılan işi öğrenin. Oralarda çalışın. Mezuniyet dereceniz, üniversitedeki mezuniyet dereceniz çok önemli. Bunu çok kimse önemsemiyor, ben de önemsemiyordum. Ama yine çok önemli. Biz geçenlerde şirketimizden bir iki arkadaşı yurt dışında master programına göndermek istedik ambalajla ilgili, plastikle, petrokimya ile ilgili. Ama tabii oradaki yaptıkları şart, tek bir şart, üniversite mezunlarının 3 notun üzerinde olmasıydı. Fabrikada aradık aradık 3'ten üstünde mezun olan kimse var mı diye 2 kişi bulabildik sadece ne. Ama o günden sonra bu mezuniyet derecesinin iyi olan arkadaşları almaya gayret ettik. Çalışma hayatı çok önemli. Orada gerek staj yaptığınız dönemde, gerek diğer dönemlerde kendi network'ünüzü oluşturun, kendi dünyanızı oluşturun, kendi arkadaşlarınızı oluşturun. Şu andaki yaşınızda sosyal sorumluluk projeleri var. Bir dolu, lütfen bunlara vakit ayırın. O sosyal sorumluluk projelerini yapın. Çünkü işe alımlarda biz yöneticiler bunlara çok çok önem veriyoruz. Bu kişi sadece ne okula mı gitmiş gelmiş ama onun dışında sosyal sorumluluklarla çalışmış mı, neler yapmış, ne yapmış çok çok önemli. Dediğimiz gibi kişisel gelişim, kendinize önem verin. Orada özne sizsiniz. Siz varsanız, siz yapıyorsanız bunun hepsi kendiniz için. Ne aileniz için okuyorsunuz, ne anneniz babanız, ne başka biri için. Sadece ne kendiniz için okuyorsunuz. Başarı sizin kendi başarınız. Evet. Her zaman yeni insanlarla tanışmaya, yeni şey öğrenmeye açık olun. Bu çok çok önemli. Meraklı olun. İnsan ilişkilerine önem verin. Başarısız olmaktan korkmayın. Başarısızlıklar da bir tecrübedir hayatımızda. Aynı şekilde akıllı riskler almaktan da çekinmeyin. Okurken, çalışırken, yaşarken hepinizin bir kendi hayat hikayeniz olsun. Bu çok çok önemli. Evet, devam edelim lütfen. Evet, teşekkür ediyorum. Bana da bu PAGEV'de örneği verdiği için çok çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.